Bazen diyor ki Allah bazen duaları neden geç kabul eder hocam diye bir soru sormuş. Dua eden o anda kabul ettirmeyi hak etmiyor bir. Duanız yeterli değil belki. Bir. İki, dua ettiğiniz şey, yani olsun diye ümit ettiğiniz şey sizin şerrinize olabilir, bilemez. Bu mevkiye, bu makama geleyim, şunu elde edeyim, belki şerdir. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum ve asa en tuhibbu şey'en ve huve şerrun lekum. Bir şeyi çok seviyorsun, şerdir. Bir mümin Allah'a teslim olur. Duasını yapar. Allah'ın getireceği karara da alışkanlık gösterir, kabul eder. Üç, belki Allah o duanın yerine sana başka bir belayı senden def ediyor, kaldırıyor. Başka bir yerden felaket gelecekti, bela gelecekti. Senin o duanın hürmetine Allah o belayı belki def ediyordur. Kabul edilmeyen dua yok. Ama istediğin gibi kabul olmayabilir. Cevap öyle gelmeyebilir. Hazreti Ömer öyle diyor. Dua edebiliyorsan icabet yolu açıktır. Kabul yolları açık demek. Ümidini yitirmeyeceksin, duaya devam edeceksin. Bazen kul Allah'a çok yakındır. Allah bazen o kulu çok sever. Duasını kabul etmez hemen. O kul biraz daha yalvarsın. O kulun sesi, Allah seviyor o sesi. Kul daha söylesin bakalım. Bazen hemen kabul eder. O kulu sevmez belki. Bu kula istediğini vereyim der. Hani der ya, bağırma lazım değil vereyim sana. Bazen der ki ne güzel söylüyorsun, hele söyle bakayım biraz daha. Allah icabet ettirsin de severek ettirsin. Bu bet sesi, bu berbat ses gelmesin huzuruma. Allah kuluna böyle bakmaz, merhametle bakar. Ama öyle diyor bazı İslam alimleri bunu yorumlarken, bazen hak etmeyen biri ister, isteme yolunda bilmez, Allah verir ona. Razı olduğu için vermez. Tıpkı Salebe gibi. Verir, imtihan eder. Sanmayın ki dünyada başarılı olan, her eline attığını koparan adam Allah katında makbuldür. Sanmayın. Sanmayın ki her kaybeden mutlak manada Allah katında iyidir. Adam zalim, adam katil, adam içki, kumar, zulüm, zina, her şey var.
Ama dört ayak üstü düşüyor. Şimdi vatandaş diyor, hocam bu diyor her türlü rezillik var. Adam dört ayak üstü düşüyor. Kurnaz. Bunun adı istidraç. Ne demek istidraç? Şerre, pisliğe bulaştıkça çamura Allah bulaş daha bulaş bulaş. Devam et. Et. Kötülükte zirveye ulaş. Ben